Bayraklar, eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
Şu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar.
Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin.
Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Hepinizin bayramını sevgiyle kutluyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarmak ve bizden sonraki nesillere teslim etmenin en büyük görevimiz olduğunun bilincindeyiz. Bayramımız kutlu olsun.
Sevgili Korocanlar, bayramınızı kutluyorum.
Karanlık geceler sona erecek. Doğacak yurduma yeniden hilal, geliyor milletim, sahibin gerçek, en büyük evladın Mustafa Kemal.
Özgürlüğün esası hak, adalet, hürriyet, yönetimin en hası modern cumhuriyet.
Bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü bayramımız kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun. Sizin huzurunuzda bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk'e minnettarlığımı belirtmek istiyorum.
Bayramı hepimize kutlu olsun. Sana minnettarız Ata.
Değerli dostlar, hepinizi bayramını tebrik ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ülkemi seviyorum, atamızı özlüyorum, kalbimde vatan yatan herkesi kutluyorum.
Cumhuriyetimizi ne büyük emeklerle kazandığımızı gelecek kuşaklara anlatacağız.
Ne kadar zenginlik ve refah içinde olursa olsun, bağımsızlığından yoksun millet, medeni insanlık dünyası karşısında uşak olmaktan başka bir şey olamaz.
Bayramınız kutlu olsun.
Benzemez ki Kimse sana tavrına kurban olayım.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. İlkem küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir.
Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe hiç durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhuriyet kadını, söz sende.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.